Selamlar dostlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Dostlar bu videoda ADC Veigar oynuyorum. Bakalım neler olacak. Oğlum Thresh'e vur. Thresh'in canı az lan.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Bana da sapla biraz. Ama kanka böyle olmaz bu iş. O adam kesebilir misin? Niye onu yaptın da bana haber etmedin? SS meses bir şeyler atmadın da gireyim adamlara ya. Oğlum farm çalıyor. Ya amına kodumun çocuğu ya. Bak gene küfür ettirecek beni oyun başı ya.
Ruhuna sinmiş korkuyu hissedebiliyorum.
Of of. Ya trollüyorlar ya beni. Ben deli oluyorum şu oyunda ya. Farm bak bütün odağım kaçtı ya. Bir şey kalmadı geriye. Bak farm yok. 3 farmım bak. 3 farm.
Sihir beni çağırıyor.
Şundan bir tane karasat daha alayım. Can içelim, canımız da olsun. Dostum vurma farmları. Alo.
Bir rakip katledildi.
Vallahi bütün zevkim kaçtı şu anda.
Derken avlanma da
Şuna vursana. Oğlum şuna vursana. Şu adam vursana, keseyim onu.
Takımından biri katledildi.
Hop! Onu ben niye alamadım ya? Onu da ben almam lazımdı. Neyse yaptık bir şeyler.
Takımından biri katledildi.
Ama bu çocuk farm çalıyor. Şimdi ben bunu bir kere sözlü uyaracağım.
Bir rakip katledildi.
Şuraya ittireyim.
sen.
Biraz daha çalarsa annesini dürtmek zorunda kalacağım. Öyle bir şeyler yapacağız. Evet tekrardan geldik buraya. Sen o Q'yu bana atabilir misin ya? Mezarına tükürdüğüm. Dur. Şunu al. Almaz onu çünkü çok farm var.
Emir vermenden bıktım usandım.
Ben ne yapıyorum? Saçmaladım ben. O adam bizi kesecek bu arada.
Takımından biri katledildi.
Ben ne yaptım ya? Bu adam öldü de.
Bir rakibi katletti.
Ben niye öyle oynayamadım? Kanka sen olacaksın burada biliyorsun değil mi? Ölen sen olacaksın. İnşallah onun farkındasındır.
Adımı duyunca ölüm bile titrer.
Hop. Hop. Şunu da al güle güle. Niye böyle bir takasa girdin onu anlamadım. Gerçekten saçma, anlamsız, anlam veremedim. Önemli değil. Uuu, burada da dünyanın farmı var. Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz? Keyfiniz yerinde mi?
Sihir beni çağırıyor.
Bu video yılbaşında geliyor.
Rakip seriye bağladı.
Yılbaşını nasıl geçirdiniz? Ya da bu videoyu yılbaşında izlediyseniz niye bu videodasınız? Bir etkinliğiniz yok. Yani düşünecek çok soru var. Benim de etkinliğim yok çünkü ben de burada LoL oynuyorum. Dedim ki bir video çekelim bari genç kardeşlerimizle birlikte. Yılbaşını bu şekilde geçirelim.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Bir rakip katledildi.
Al şunu.
Alsaydın onu kötü mü olurdu? Biraz gülerdik. Abi ne yapar ya? Sikti farmların anasını ya. Neyse bize ayar çekiyor orada. Durum iyi değil. Hemen bir base atıp gelmem lazım. Çık baba, çık çık çık.
Avlanma da.
Kardeşim çık, manam yok. Çıksan oğlum, manam yok lan. Çık lan, öldüm lan. Ananı avradını, çık diye ses atacağım diye flash'a bastım.
Katledildi.
Ananız.
Aman vermiyor.
Neyse aldık.
Takım çalışması yine galip geliyor.
Ruhun bana köle olacak.
Flash'a nasıl bastım ben anlamadım lan. Lan G'ye basacaktım, F'ye bastım yanlışlıkla. O neyse, olur orada öyle şeyler. Oğlum onları nasıl alayım ben ya? Neyse onu aldık. Base atalım hemen. Bizim support bayağı bir oynuyor. Bizim bu çocuğu bayağı bir counterlıyor. Çocuğun başı belada.
Emir vermenden bıktım usandım.
Neyse onlar da o aldı o şekil. Şimdi benim ulti geldi. Bu adamlar ooo kulenin bu adamlar 4 level lan. Gir bir tanesine, hiç fark etmez şunu. Çıkaralım oyundan, bir şeyler yapalım.
Seriye bağladı.
Neyse.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Biraz farm yapayım. Onlara gireceğiz. Onların şeyi belli. Hakkı belli. Hop onu. Neyse onu alamadık ya. Onu o tuşu kaldı. Kanka beni çeksen ne olur?
12'den.
Çekmesen ne olur? Güzel hasar. Kemik zırhı da dağıldı. Şunu alır mısın?
Seni çağırıyor.
Atamazsak almaz tabi. Niye alsın? Öyle bir kural yok. Ama sen bunu alırsın. Bir kafes daha atarsam burnunuza osuruyorum. Geçmiş olsun.
Durdurulamıyor.
Sen niye bariyer bastın oğlum? Adam korkudan bariyer bastı lan. Bile bana vurmasaydı iyiydi.
Yardım edebildiysem ne mutlu.
Şimdi şunu şöyle, şunu da şöyle atacağım. İkisini de yemedi. Gayet güzel. Şöyle bir kafes olmadı.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Şunu al lan bari, karasat alacağım. Abi adamda inat var. Nuh diyor, peygamber demiyor. Benim MNA yine diplerde. Rezalet ötesi. Ona yetişmedik ya. Aa, level atladık. Bir şeyler geldi bize.
Bunu da buraya bırakayım.
O kim? Talon for win geldi. Oradan kaçalım. Şunu al kafana. What the fuck?
Hayır, niye ben?
Oğlum o adam duvardan gelirken Q'yu nasıl yemez? Değişik bir şey ya. Öldük yalandan durduk yere.
Aman vermiyor. Bir rakip
Gerçi Q'yu yeseydi de bir şey yapamazdık da. Oğlum Thresh şey çıkmasına rağmen çok sağlam hasar atıyorum çocuğa. Büyü nüfuzu çıkıyor ama şuna bir zırtlatalım. Sen orada hareket etme. Orada dur. Ama etmeyecektin hareket ya. Niye hareket ettin ki? Ben şu çocuğu teklemem lazım aslında bakıldığı zaman.
Benden bıktım usandım.
Suratına bir şey mi bulaştı?
Tekleyemiyorum ki. Ama şu anda tek yer. Evet, tek yer tabii ki. Niye yemesin?
Ölür müsün lan ona? Ölmez ki. Büyü nüfusu var.
Durdurulamıyor.
Olmasaydı ölürdü.
Bir rakip katledildi.
Ruhun benim olacak.
Ona bir şey yapamayız. Adam bizi baitliyor. Tamam, onu da aldık. Kuleyi de vuralım. Yok edelim bunu.
Takımından biri katledildi.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Oo, Fiora geldi. Fiora. Fiora ne haber kanka?
Aman vermiyor.
Biz çok kastık. Bilgin olsun. Bizi çok bildirdiler. Yani sen bize bir şey yapamam dostum. Bak nasıl vurdu kafana, gördün mü?
Sihir beni çağırıyor.
Rahatladın mı? Şimdi alırsın sen. Oo, almadı. Niye almadı? Biraz kötü. Şu ulti atsam o çocuğa ölür mü acaba? Buna.
Biraz yavaşlamaları gerek.
Neden ölmesin ki? Ama şey gelmiştir. W'si gelmiştir. Hepsini dojlar. Dojlarsa iyi olmaz. Başımız belaya girer. Oo, lane swap. En sevdiğim. Güle güle. Allah'a emanet.
Gardını al.
Ben ne yapıyorum abi?
Ava giderken avlanma da.
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
O ne lan?
Tam üstüne bastın.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Öldürecek seni adama. Da ben ne yaptığımı anlayamadım ya.
2'de 2.
Saçma sapan hareketler yapıyorum.
Acı çek.
Hop!
Bir rakibi katlettin.
Güle güle. Az önceki hatayı telafi ettik. Şuradan bir çocuk geliyor. Bu çocuğa şu ulti tek atacağım.
Bu popkek mantarları
2'de 2.
Güle güle. FF geldi.
Buraya kadar.
Harika. Harika. Hemen bir sonraki oyuna geçiyorum. Evet dostlar, az önceki video hızlı bitti. Rakipler FF verdi. Gördüğünüz gibi çocuk da karakterimi çaldı. Yani Veigar oynayacak ikinci videoda. Veigar'ı rakip aldı. Yapacak bir şey yok. Biz de Caitlyn olalım dedik. Ama bu adamlar çirkefleştiler.
Güzel bir gizem gibisi yok.
Bu adam ehliyettirip kafese vurduracak bizi. Bakacağız.
İlk
Hedefimiz Veigar. Veigar'a vurmamız lazım. Veigar'ı kestikten sonra gerisi kolay. Abi support'un benden geri oynadığı zaman bu iş olmaz.
Şaşırtmadı.
Biz bu lane'de hiçbir şey kazanamayız. Şunu açalım. Support'un benden geri oynuyor abi. Adam nerede oynuyor ya? Gerçekten zor bir oyun. O yüzden kendimizi biraz şey yapmamız lazım. Nedir onun adı? Korumacı oynamamız lazım. Oyunu kazanmak istiyorsak lakin.
Suçlarından sıyrılamazsın.
Zor bir meşakkatli bir iş. Bunlara şunları bırakayım. Shutdown vurayım. Sitemiz iki kat hızlı gelsin. Şunu al. Şunu al. Buraya bir şey atacaktık. Attı da zaten öldük. Hop, çok sağlam bir hasar aldık. Abi bariyer niye bastım? Q atacak sandım ya. Baksana abi, adam hiç hasar almadı ya. Oynayışa bak. O ne lan? Niye böyle bir hata yaptım ben? Evet, şimdi öldük. Bu ne yapıyor peki? Abi adamlar çok hasar atıyorlar ya. Çok hasar atıyorlar. Of of. Yani bu adamla olacak iş değil dostlar bu oyun.
Sıcak tatili severim.
Şu anda bütün ümidimi kaybettim ama gün doğmadan neler doğar bakacağız.
Bir rakip katledildi.
Buyurmaz mısın?
A'dan B'ye bomba attık. Bomba diyorum. Kafes koyduk. Trap koyduk.
Görüş alanıma girdi.
Ne yapayım abi ben bu adamlara şimdi? Bana bir şey söylesenize yani.
Takımından biri katledildi.
Bu adamları ben neyle vuracağım? Ne yapacağım ben bu adamlara?
Sıkılacak vaktim yok.
Aha öldüm.
Alev arındırır. Daha çözülmemiş.
Son nefesini verdi.
Şimdi dostlar bir şey sormak istiyorum. Bu adam bir saattir lane'de yok. Bu orospu çocuğu bir saattir lane'de yok.
İş üstündeyim.
Ben nasıl 4 levelim de bu adam 6 level? La lane'de bir saat tek çatıştım. Farmım bile rakipten fazla. Yani ben anlam veremiyorum bu Riot Games'in saçmalıklarına.
Kitabına göre yapacağız.
Ben anlam veremiyorum gerçekten. Adam lane'de hiç yok. Ya ananı avradını şimdi söveyim ya.
Ateş değil.
Ya Kayle support nedir abi yani?
<laughs> Çay vakti gelmeden davayı çözeceğim.
Ona koyayım oyunu. Öldür abi öldür yani. Fidliyesim var, öldür.
Bir rakip katledildi.
Gene yakalandık, öldük.
Alevi serbest.
Son nefesini verdi.
Öldür amına koyayım yani. Ben hiçbir şey demiyorum. Çok tilt oldum şu anda. Gerçekten çok tilt oldum. Kayle support alıyor ya. Kayle support ya. Kayle support alıyor adam. Neyle rakibi dürtecek? Neyle beni koruyacak?
Kanun kimse için esnemez.
Hiçbir fikrim yok. Neyle rakibi hasar atacak?
Buraya kadar.
Şimdi ben bu çocuğun 16 levelini mi bekleyeceğim şimdi? Evet dostlar, kaç dakikadır bu çocuk beni trollüyor.
Takımından biri katledildi.
Bak gidiyor öldü orada bir kere, tamam mı? Çok iyiyim falan diyor.
Rakip ikiledi.
Trollüyor adam. Ne rakibi hasar atıyor. Ne beni kurtarıyor. Ne benim yanımda oynuyor. Hiçbir şekilde bana fayda yapmıyor. Ben de trolleme kararı aldım. Dedim ki bu oyunu kazanmayacaksınız abi. Bu oyunun kaybedilmesi için elimden geleni yapacağım.
Kulen yerle bir oldu.
Ateş minnettar.
Hiç umurumda bile değil. Ne oluyorsa olsun.
Kesebilir, sıkıntı yok. Zaten bu adamlar tek atacaklar. Atıyorlar da zaten. Hiç umursamıyorum. Bakacağız bu videonun sonuna doğru ne olacak. Mordekaiser'e bu oyunu kazandıracak mıyız? Birazdan yukarıki lane'lere gidip öleceğim. Hayırlısı. Hayırlısı bakacağız.
Hazırım.
O Yasuo geldi. Bu çocuğa da ölelim bakalım nasıl oynuyor bu. O Yasuo da kötü gibi oynuyor lan. İyidir iyi. Niye ulti atmadı bize? O ya hop bir şeyler.
En ufak ipucu bile daha.
Gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi. Filmlemeye devam. Bu adamlar zannediyor ki oyun kazandıracağım ben bunlara. Öyle bir şey yok. Hatta şimdi biraz da AFK kalayım. AFK kaldıktan sonra oyunu kaybetmeye yakın videoyu tekrar açacağım.
Bir çırpıda
Evet arkadaşlar, oyunu bunlara kaybettirdim çok hızlı bir şekilde. Bu ipnelere oyun kazandırmak zaten istemiyordum.
İşte burada.
Aradan bunu atabilir miyim buna?
Ben ıskalamam.
Atamadım, önüne geçti. Oyunu bu şekilde bu orospu çocuklarına kaybettirdim. Özellikle de şu ibneye. Hala jungle diff diyor amına koyayım.